أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم إلى ما متعنا به أزواجا منهم تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين. صدق الله العظيم.
Biz gökleri, yeri ve aralarındaki varlıkları ancak hak ve hikmetle yarattık. Ve elbette ki kıyamet kopacaktır. Ey Peygamber! Şimdi sen onlara yumuşak davran ve güzel muamele et. Şüphesiz Rabbin kemaliyle yaratandır ve iyi bilendir. Andolsun ki biz sana tekrarlanan yedi ayeti, Fatiha'yı ve Yüce Kur'an'ı verdik. Sakın o kafirlerden bir takımlarına verip de kendilerini zevklendirdiğimiz şeye, mal ve servete heveslenip göz dikeyim deme. Onlardan dolayı üzülme, müminlere merhamet kanatlarını indir. De ki, şüphesiz ben apaçık bir uyarıcıyım. İnanmazsanız başınıza tıpkı o taksimcilere, Yahudi ve Hristiyanlara indirdiğimiz azap gibi bir azap inecektir.
Ramazan bin nazla ve dolu dolu düşüncelerle gelmişti. Gece gündüz hep gufranla türlendi durdu. Süresi dolunca da kendini duyura duyura gitti işte. Ne var ki Ramazanlaşan ruhlara tam bir boşluk yaşatmamak için de bizi hayrı, bereketi, neşesi bir araya sıkıştırılmış bayrama emanet etti.
Ramazan'la sıcak alaka kurabilmiş hemen herkes bayramı ilahi ihsanların bir tevzi zamanı füsunuyla duyar, onu alabildiğine tılsımlı bulur. Onun bu semavi cazibe ve büyüsüyle geçici de olsa Ramazan'ın ayrılış şokunu oldukça hafif hisseder. Ve koca bir gufran ayının vedası ile engin bir ihsan gününün şölenini iç içe yaşar. Bayram çarçabuk gelir, çarçabuk gider. Ve hasretlerimizi hayallerimizdeki resimlerine bırakır.
Rahman olan diyor kutsal metin. Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı dedikten sonra ekliyor. Beyanı öğretti. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır şöyle açıklıyor beyanı öğretmeyi. Ona beyanı öğretti. Yani kendini, vicdan ve gönlünde meydana gelen duygu ve anlayışlarını başkalarına açık ve güzel bir şekilde ifade etmek, maksadı anlatmak ve anlamak demek olan konuşma ve dil nimetini belletti ki, ilmin elde edilmesi ve Kur'an öğretimi nimeti de bununla meydana gelir. Hazreti Adem yaratıldıktan sonra kendisine eşyanın isimlerinin öğretilmesi sayesinde meleklerin bilmediklerini bildi, onların ulaşamadıklarına ulaştı. Peygamberlerin nübüvvete nail olmaları, Allah tarafından tebliğ yapabilmeleri, kitaplar getirmeleri, ümmetlerin onlardan istifade edebilmeleri hep beyan ilmi, dil nimeti sayesinde olduğu gibi Kur'an'a ve Kur'an'ın tefsir ve tercümesi nimetine ulaşmamız ve ondan faydalanma derecemiz dahi o nimetten aldığımız hisse oranındadır. Epey yıllar önce Şişli'de bir apartman katına misafir olmuştum. Daha holden içeri giriyordum ki salondan gelen bir ses kulak zarımı, tüm dinleme ünitelerimi ışık hızıyla geçip yüreğimin derinliklerine dikine dikine girmeye başlamıştı. Anlattığı şey kadar sesinin rengi, tonu, kelimelere nefesinin dokunuşunu hissettirmesi de mest etmişti etrafında onu dinleyenleri. Yanlış hatırlamıyorsam bir hadis-i şerifi naklediyordu ve şöyle tamamlamıştı konuşmasını. Ben dünyaya insanların kalbini yarıp içine bakmak için gönderilmedim. İsminin Yusuf Ziya Özkan olduğunu sonradan öğrendiğim bu cennet sesli adamla tanışmak da kısmet oldu ama daha öncesinde milli şair Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinin okunduğu bir kasette çıktı yine karşıma. Akif'in bazen harp düzeni alan sert kelimeleri onun tatlı sert tonuyla daha bir hizaya giriyor, milli mücadelenin coşkusu Yusuf Ziya Özkan'ın sesiyle daha bir ritim kazanıyordu sanki. Sonra tanışmak nasipmiş, tanıştım.
Gördüm ki o ses en az o kadar naif bir ruhun oktavlanmış hali. Samanyolu Televizyonu'nun her döneminde neredeyse her konumunda bulundu. Ama en çok da kutsal gecelerde, mübarek saatlerde onun sesini arar olmuştuk. Hele de Ramazanlarda. Evin en yaramaz çocukları bile bir anlık bir suskunluk yaşıyor ve başlarını ekrana çeviriyorlardı Yusuf Ziya Bey sesiyle belirince. Sözü güçlü kılan şeylerin başında şüphesiz anlam ve içerik geliyor. Ama bana inanın tarz, tonlama, ses rengi ve samimiyet de en az öz ve içerik kadar mühim. Hatta bazı zaman çok daha önde. Tüm zamanların tüm hakikatleri sanki onun sesiyle daha bir güzelleşiyor, daha bir anlam kazanıyor ve hak ettiği yere yerleşiyordu sanki. İnanın bazı zamanlar onun etkileyici tonlaması ve nezaketi karşısında konuşmaya sıkılıyor ve utanıyordu insan. Onunla karşılanan iftar, onunla uğurlanan sahur farklı bir haz veriyordu izleyiciye. Hani geçen size geçmiş Ramazanlarla günümüzü karşılaştırırken bugünün Ramazanlarını da küçümsememek gerektiğini söylemiştim ya. İşte sadece bir tek Yusuf Ziya Özkan'ın sesi bile geçmiş zaman Ramazanlarını kıskandırır, inanın bana. kırk elli yıl öncenin insanları onun sesinden habersiz idrak ettiler mübarek ayları. Biz şanslı nesiliz bu nedenle. Geçtiğimiz akşam yine Samanyolu Televizyonu'nda iftar vakti çıktı gül renkli sesi olan adam. Yürek tellerinin en ince tonundan en ağırına kadar yaptığı bir bestekar ustalığındaki geçişlerle yaptı iftar duasını. Bizi mest etti, içimizi hafifletti, yüreğimizi serinletti. Sonra aradım teşekkür için. Öğrendim ki hastaymış. Bu sene affını istirham ettiği için geçen senelerin kayıtlarını kullanıyorlarmış zaman zaman. Üzüntüyle beraber bahtsızlığımıza dayandım. Ama sizlerin de bunu bilme hakkınız olduğuna inanıyorum. Ben şuna inanıyorum. Eğer olacaksa cennette bir anons sistemi filan yahut isteğimiz, merak ettiğimiz, görmeyi arzuladığımız şeyler bir tablo gibi anında çıkacaksa karşımıza öte tarafta, bunun seslendiricilerinden biri Yusuf Ziya Özkan olacaktır. Ben öyle düşünüyor ve inanıyorum. Sesinin her kıvrımıyla öteleri, Rabbani kudreti ve keremi hatırlatan bir insanın cennette perforeci olmasından daha normal ne olabilir ki? Hak ve hakikatin dublajcısına dualarımızla.
Allah, kainat ve insan konusunda son sözü, varlık ağacının çekirdeği, kainat kitabının gaye-i illiyesi, ille-i gayesi ve hakka davetin en gür sesi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylemiştir. Ve gaybül gaybın son habercisi o.
Eşya ve hadiselerin yanıltmayan yorumcusu O. İnsan ve yaratıcı münasebetini hem de herhangi bir iltibasa meydan vermeyecek şekilde ortaya koyan O. Ve böyle bir münasebetin gereklerini açık seçik belirleyen de O'dur. O bir yönüyle ilk ve Hakk'a en yakın, diğer yönüyle de son fakat en emin bir kurbet rehberidir. Melekler onun muntazırı, nebiler müjdecisi, veliler de ondan ışık alan onun meyveleridir. Nübüvvet çerağı başta onunla tutuşturulmuş, özündeki mana ve muhteva da en nurefşan şekliyle yine onunla ortaya konmuştur. Evvelden evvel ilk nur onun nuru, son ışık tufanı ise onun harici alemdeki zuhurudur.
Uzun olur gecelerim, hep ismini hecelerim. Uzun olur gecelerim, hep ismini hecelerim. Tütmez oldu bacalarım, gönülsüzüm ah efendim. Tütmez oldu bacalarım, gönülsüzüm ah efendim. Tütmez oldu bacalarım, gönülsüzüm ah efendim. Tütmez oldu bacalarım, gönülsüzüm ah efendim.
Müptelayı mihneti masivayım efendim. Gariki bahri isyanı rüsvayım efendim. Açılsın ne olur o veçhi pakinden nikab. Yüzüne aşinayı pür vefayım efendim.
Varıp bezmine aşikan bin bir leal ister. Ben bir garibi nalan şeydayım efendim. Geçerler candan girenler nur halene bir kez. O dertten bin belaya müptelayım efendim. Olur mecnun görenler ruhsarını acanan. Kapında mülk-i serap bir gedayım efendim. Esir damı hilkatte hep yandım, yakıldım. Her subhu şam inim inim bir nayım efendim. Seherler buyu huzurunla tüterken her şev, ben neden nar hicrana yanayım efendim? Kerem eyle bırakma bendeni bu hicranla. Kerem kılmazsan nasıl dayanayım efendim?